CHP Merkez Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir heyet bugün Amerika'ya gidecek. Heyette CHP Genel Başkan Yardımcıları Osman Korutürk, Faik Öztrak, Gülsüm Bilgehan ve Umut Oran'la Genel Başkan Danışmanı Faruk Loloğlu yer alıyor.
CHP heyeti yarın Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. CHP Genel Başkan Yardımcısı Osman Korutürk'ün başkanlık edeceği heyette Genel Başkan Yardımcıları Umut Oran, Faik Öztrak, Gülsüm Bilgehan ve Parti Meclis Üyesi Faruk Loloğlu da yer alacak. 7 gün sürecek ziyaret sürecinde CHP heyetinin Washington'da üniversiteler, düşünce kuruluşları, Türk dernekleri ve Amerikan yönetiminden bazı yetkililerle görüşeceği belirtildi. Görüşmelerde seçim süreci ve Orta Doğu'daki gelişmelerin değerlendirileceği ifade ediliyor. CHP heyeti Amerikan temaslarını tamamladıktan sonra 2 Nisan